Sevgili dinleyicilerimiz, yüz yıllık Türkiye aydınlanma mücadelesi sonucunda geldiğimiz yer hiç de iç açıcı değil. Türkiye'de kadınların halen yüzde yirmisi okuma yazma bilmiyor. Erkeğin aksine kadınların evlilik dışı ilişkileri halen suç olarak görülüyor. Aile içi suçların yüzde seksen yedisi kadınlara karşı işleniyor. Kadınların yüzde kırkı görücü usulüyle evleniyor. Her yıl iki bin beş yüz kadın anne olmak isterken yaşamını yitiriyor. Ve yine Türkiye'de her yıl yüzlerce kadın namus, töre, aşk cinayeti adı altında erkekler tarafından öldürülüyor. Şimdi sıradaki şarkımız Türkçe rap'in tartışmasız en önemli sesi olan Jön Türk'ün bu acı tabloyu topa tuttuğu namlu ucundaki kadınlar.
Namlu ucundaki kadın, bu rapin tek gerçeği. Namusum diye bağıran kopar önce çiçeği. Kavgasını ver durma, evrensel bir ateş yak. Halk ölümünden yana, kadın yok geleceği. Çalış çabala sürün, yine de yaranamazsın. Köle gibi yaşasan da yine de kaçamazsın. Üçüncü sayfa haberi, senin kaderin neden? Silahlar ve bıçaklar halkın sana biçti kefen. Durma düşün aç gözünü, sensin mezarını eşen. Olma töre öğreten, ilk namus dersi veren. Namus silah bacak arası, namus ölüm değil. Namus barış özgürlük, namus adalet emek. Bu gavur İzmir demek, Jondurk namus ziyon. Doğu tanrı doğu töre, doğuda insan piyon. Kadın kuluçka makinesi, kadın gözyaşı mercan. Düzeni kuran yaşatan, kardeşim baban kocan. Tetiği çeken saldıran ise ala töre gelenek. Erkek egemen dünyanın kahramanı hep erkek. Ver kadın eve kafese, kadın çarşafa gömülen. Kadın saçı başı haram, fitne fesat çıkaran. Hadi oradan sürüsü, kadın koruyan yaratan. Medeniyeti başlatan bu, kadındır sevgi yaşatan. Namlu ucundaki kadın, bu rapin tek gerçeği. Namusum diye bağıran, kopar önce çiçeği. Kavgasını ver durma, evrensel bir ateş yak. Halk ölümünden yana, kadın yok geleceği. Namlu ucundaki kadın, bu rapin tek gerçeği. Namusum diye bağıran, kopar önce çiçeği. Kavgasını ver durma, evrensel bir ateş yak. Halk ölümünden yana, kadın yok geleceği. Seni uyutmanın tek aracı sürün gerici davası. Etnik kimlik kavgası, milliyetçilik mayın tarlası. Jöntürk durmaz saldırır, isyan ateşini körükler. Hangi kültür hangi hak, durma seni uyutmanın tek aracı sürün gerici davası. Etnik kimlik kavgası, milliyetçilik mayın tarlası. Jöntürk durmaz saldırır, isyan ateşini körükler. Hangi kültür hangi hak, durma feodale vurmala. Erkek kültürüne sahiplenme, dilini yaşatma bombala. Bak bu erkin toplumun senin düşündüğü yalan. Gördün ahları vahları, timsah gözyaşı uyan. Bu ampul kafalı takoz ilki kadına kibriti çakar. Töre indimi yapar ve sığma evlerini yakar. Oysa doğan her gün adı olmayan bu kadın. Sözü namus aşk için vurulup öldürülüyor. Ses veren yok diyen yok, yine kurşunlar yağıyor. Yine yükseliyor feryatlar, yine davullar zurnalar. Maskeler çeşit çeşit bu dostun düşmanı tanı. Bıraktık Osman'ı övüp sonra Amerika'yı yeren. Kurtlar Vadisi'ne özenen, Şemdinli sokağa dökülen. Fransa lanet çekenleri kadın yanarken neredeler? Namus temizim diyen seni ezenle birlikteler. Namlu ucundaki kadın, Bu rapin tek gerçeği, namusum diye bağıran kopar önce çiçeği. Kavgasını ver durma, evrensel bir ateş yak. Halk ölümünden yana, kadın yok geleceği. Namlu ucundaki kadın, bu rapin tek gerçeği. Namusum diye bağıran kopar önce çiçeği. Kavgasını ver durma, evrensel bir ateş yak. Halk ölümünden yana, kadın yok geleceği. Namlu ucundaki kadın, bu rapin tek gerçeği. Namusum diye bağıran kopar önce çiçeği. Kavgasını ver durma, evrensel bir ateş yak. Halk ölümünden yana, kadın yok geleceği. Namlu ucundaki kadın, bu rapin tek gerçeği. Namusum diye bağıran kopar önce çiçeği. Kavgasını ver durma, evrensel bir ateş yak. Halk ölümünden yana, kadın yok geleceği.
Namlu ucundaki kadın bu rapin tek gerçeği. Namusum diye bağıran koparır önce çiçeği. Kavgasını ver durma, evrensel.